Ne oldu? Yolunuzu mu kaybettiniz?
Hayır. Seninle konuşmaya geldim.
Konuşmaya. Bunlar da mı konuşacak?
Onlar benim simültane tercümanlarım. Eğer konuştuğum dilde anlamazsan farklı şekilde anlatacaklar sana. Tabii eğer gerek kalırsa.
Sen bir anlat bakalım. Belki anlarım.
Bak, isteyeceğim aslında çok basit. Eğer sözümü dinlersen buradan evine yürüyerek gidersin.
Ben evime nasıl gideceğimi bilirim. Sen söyleyeceğini söyle, sonra çekil karşımdan.
Söyleyeceğim şu. Günçiçek'ten uzak duracaksın.
Kimden uzak duracağım?
Anlamamazlıktan gelip de paçayı sıyırma sapağını sen çoktan geçtin. Köprüden önce son çıkış bu.
O çıkışı kullanmayacağım ben. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü senin gibi bir dingil yüzünden kendi arkadaşımdan uzak duracağıma gider o köprüden atlarım daha iyi.
Hadi gidelim.